Evet. Sina Çölü'nün güney tarafına geldik. Burada küçük küçük bedevi yerleşimleri var. Bunlardan birini demin gösterdik. Önünde deve var. Bunun gibi onlarcası var. Hatta bir tanesi de tam karşına gidiyor. Bir bedevi köyünden çıkış yapan deve grubu. Böyle küçük bedevi yerleşimleri diyeyim size. Köy de diyemem çünkü ikişer tane, üçer tane yerler. Köy diyebileceğimiz kadar da büyük değiller ama belli noktalarda bedeviler yaşıyor burada. Hala Sina Çölü'nün güney tarafında diyorum. Bi Garip TV'yi takip etmeyi unutmayın dostlar. Tarih ve Mısır. Sharm el Sheikh.
Güney Sina Çölü, tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmıştır. Antik Mısır, Roma İmparatorluğu ve İslam İmparatorlukları döneminde stratejik bir geçiş noktası olmuştur. Sina Dağı hem Yahudilik hem Hristiyanlık hem de İslamiyet için kutsal bir yerdir. Yahudi inancına göre Hz. Musa burada Tanrı'dan 10 emiri almıştır. Hristiyanlıkta aynı olay Musa'nın 10 emiri alması olarak kabul edilir ve Hristiyanlar için de önemli bir hac yeridir. İslam'da ise Hz. Musa'nın peygamberlik görevini aldığı yer olarak kabul edilir ve Kur'an'da bu olaydan bahsedilir. Güney Sina Çölü, Sina Yarımadası'nın güneyinde yer alır. Çöl, geniş kum tepeleri, kayalık dağlar ve etkileyici vadilerle doludur.
Fena, fena, çok fena. Toz dumana kattı bizi. Toz duman.
Çölün yerli halkı olan Bedeviler, geleneksel göçebe yaşam tarzlarını sürdürmektedirler. Misafirperverlikleri ve kültürel mirasları ile tanınırlar. Çölde seyahat eden birine yardım etmek ve onu ağırlamak Bedeviler için bir onurdur. Bedeviler, Arap Yarımadası'ndan gelmiş olup Sina Yarımadası'na yerleşmişlerdir.
Tarih boyunca göçebe yaşam tarzlarını sürdürmüşlerdir. Bedevi kültürü, güçlü aile bağları, misafirperverlik ve geleneksel el sanatları ile bilinir. Çöl yaşamına adapte olmuşlardır ve geçimlerini genellikle hayvancılık, tarım ve el sanatları ile sağlarlar. Bedeviler geleneksel kıyafetler giyerler ve çadırlarında yaşarlar.
Ay canım balık. Bak bak bak, turuncu balık, bak bak bak.
Nemo, kayıp balık Nemo. Bulundu.
Kızıldeniz'in dünyaca ünlü dalış noktasında resif ve mercanları görmeye geldik. Tekne turu denilince burada da Erik Dalı şarkısını dinlememek olmazdı dostlar. Sharm el Sheikh, dünyanın en etkileyici dalış noktalarından birine ev sahipliği yapar. Kızıldeniz, biyolojik çeşitlilik açısından son derece zengindir. Yaklaşık 1200 tür balık ve 200'den fazla mercan türüne ev sahipliği yapmaktadır. Kızıldeniz'deki balık türlerinin %10'undan fazlası sadece bu bölgede bulunur ve başka hiçbir yerde görülmez. Kızıldeniz'in en dikkat çekici özelliklerinden biri mercan resifleridir. Mercan resifleri milyonlarca yıl süren süreçler sonucu oluşmuş, deniz tabanında yaşayan küçük deniz organizmaları tarafından inşa edilen kalkerli yapılardır. Bu resifler birçok deniz canlısına barınak sağlar ve deniz ekosisteminin hayati bir parçasıdır. Mercan resifleri güneş ışığını filtreleyerek ve suyu temizleyerek su altı yaşamının devamlılığını sağlamakla kalmayıp, ayrıca dalgaların gücünü azaltarak kıyı erozyonunu önler ve karasal ekosistemlerin korunmasına yardımcı olur. Kızıldeniz'deki mercan resifleri rengarenk mercan türleriyle dalgıçları büyülemeye devam ediyor. Beyaz, mavi, mor, kırmızı ve sarı tonlarında mercanlar denizaltı dünyasını adeta bir renk cümbüşüne dönüştürüyor. Sharm el Sheikh sadece muhteşem dalış noktaları ve plajlarıyla değil, aynı zamanda tarihi mekanları ve hareketli sosyal yaşamıyla da ünlüdür. İşte bu güzel şehirde dolu dolu yaşayabileceğiniz bazı yerler. Old Market yani eski pazar, Şarm el Şeyh'in otantik bir parçasıdır. Burada geleneksel Mısır kültürünü deneyimleyebilir ve alışveriş yapabilirsiniz. Pazar alanında dolaşırken yerel el sanatları, baharatlar ve hediyelik eşyalar bulabilirsiniz. Ayrıca yerel restoranlarda otantik Mısır yemeklerinin tadına bakabilirsiniz. Bölgenin önemli ibadet yerlerinden biri ise Al Sahaba Camii, Şarm el Şeyh'in en büyük ve en görkemli camilerinden biridir. 2017 yılında inşa edilen bu cami, Osmanlı ve Fatımi mimarisinin etkilerini taşır. Modern İslam mimarisinin güzel bir örneğidir. Cami, geniş avlusu, yüksek minareleri ve detaylı süslemeleri ile ziyaretçilerini büyüler.
Nama Bay, Şarm el Şeyh'in eğlence hayatının kalbidir. Burada sayısız kafe ve restoran bulabilirsiniz. Sokaklar akşam üzeri canlanır ve eğlence gece yarısına kadar devam eder. Hard Rock Cafe, Pacha Sharm ve Little Buddha gibi popüler mekanlarda dans edebilir, canlı müzik dinleyebilir ve çeşitli yerel lezzetlerin tadını çıkarabilirsiniz.
Evet dostlar, buranın panoramik tepe dedikleri tabir edilen yere geldik. Keops piramitlerinin ve diğer ufak piramitlerin de etrafında olduğu buranın aslında en efsane yeri denilebilir. Bütün ihtişamıyla Mısır piramitleri.
Kahire, Mısır'ın başkenti ve Afrika'nın en büyük şehirlerinden biridir. Tarihi ve kültürel zenginlikleriyle ünlü olan Kahire, aynı zamanda Giza piramitlerine ev sahipliği yapmaktadır. Büyük Piramit, Keops Piramidi. Antik dünyanın 7 harikasından biri olan Keops Piramidi, yaklaşık 4500 yıl önce inşa edilmiştir ve hala ayakta durmaktadır. Büyük Piramit'in yanında Firavun Kefren ve Mikerinos'un piramitleri bulunmaktadır. Bu piramitler de büyük tarihsel ve mimari öneme sahiptir. Giza platosunda yer alan Büyük Sfenks, Firavun Kefren'in yüzünü taşıyan bir aslan heykelidir. Gizemli ve etkileyici yapısıyla ziyaretçilerin ilgisini çeker.
Evet, şimdi Keops piramidinin içine doğru yol alıyoruz. Keops piramidi bunların tabii ki en büyük olanı. Keops piramidine girmek için şu anki sıra. Görüldüğü itibariyle inanılmaz bir sıra var. Evet dostlar, şu an piramidin içine girdik. Sıra var, görüldüğü gibi bayağı bir sıra var. Ve içeride oldukça yoğun bir sıcaklık var. Çıkışta büyük ihtimalle bayağı terleyeceğiz.
Böyle inanılmaz bir tırmanış var. Keops piramidinin içinde ilerliyoruz şu an. Zorlu bir çıkış noktası bu. İnanılmaz sıcak. Ki Nisan ayı olmasına rağmen sıcak. İçeride bir de tırmanıştayız, daha da sıcak. Böyle acayip bir tırmanış noktası. Gerçekten zorlu. Bugün piramitlere geldik. Piramitlerin kuzey tarafını bitirdik. Şimdi Sfenks bölgesine geldik. Sfenks'in özelliğini bilenler bilir. Sfenks piramitlerin koruyucusu. Yani aslan vücutlu, insan başlı koruyucuları. Tabii size şöyle göstereyim isterseniz. Beni çok da gördünüz yeterince. Şöyle piramitler, Keops, Kefren ve burada da Sfenks. Birazdan daha yakından göstereceğim size. Benim Mısır tarihine olan ilgimi bilenler zaten biliyordur. <laughs> Bayağı etkileyici geçti tabii benim için burası. Evet. Piramitlerin koruyucusu Sfenks'e geldik. Mısır'da piramitlerin hemen yanında bulunan Deve Otoparkı'na geldik dostlar. Burası Deve Otoparkı. Bakın, develerin park ettiği yer burası. Evet. Tam Keops'la Kefren'in, Keops piramidinin olduğu yerin yakınında Deve Otoparkı. <laughs> İşte deve, işte hendek.
Kahire, zengin tarihi ve kültürel mirası ile birçok turistik mekana ev sahipliği yapmaktadır. Mısır Müzesi. Dünyanın en büyük antik Mısır eserleri koleksiyonuna sahip olan bu müze, Tutankamon'un hazineleri dahil olmak üzere birçok önemli eseri sergiler.
No photo, no photo, no photo, video, video.
Nil Nehri'nin tarihçesine de kısaca değinmek gerekirse, Nil, Mısırlılar için kutsal kabul edilmiştir. Tanrı Hapi, Nil'in taşkınları ve bereketiyle ilişkilendirilmiştir. Nehir, Mısır mitolojisinde ve dini ritüellerde önemli bir yer tutmuştur. Nil Nehri, Mısır'ın tarımını mümkün kılmıştır. Yıllık taşkınlar, nehir vadisini bereketli alüvyonlarla kaplayarak tarım için uygun topraklar oluşturmuştur ve medeniyetin gelişmesine katkıda bulunmuştur. Nil, tarihte doğal bir otoyol görevi görmüştür. Nehir, Kuzey ve Güney Mısır'ı birbirine bağlayarak mal ve insanların kolayca taşınmasını sağlamıştır. Bu, ticaretin ve ekonomik büyümenin temel taşlarından biri olmuştur. Son olarak Nil Nehri'nin kıyısında gün batımının harika manzarası eşliğinde Antik Mısır maceramızı noktalıyoruz.
Selamlar Bi Garip TV dostları. Mısır gezimizin sonuna geldik. Burayla alakalı birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Çokça satıcıyla karşılaşacaksınız burada. Pazara, çarşıya gittiğiniz zaman sizin hepsi kolundan bir tarafınızdan çekip bir şeyler satmaya çalışacak. Tabii ki alışveriş yapacaksınız Mısır'da. Buraya özel konlar ya da buraya özel çantalar, şapkalar alacaksınız tabii ki de. Ama bunun için lütfen pazarlık yapın. Çünkü burada normal bir şeyin fiyatını da almayın. Hep pahalı söylüyorlar. Hatta yarıdan fazla pahalı söylüyorlar. Diyelim ki bir şey 10 dolar diyorlarsa onu en azından 5 dolara ya da 4 dolara alabilirsiniz. Mesela taksiye bindiniz. Taksiye size 5 dolar diyorlar. 2 dolara en uygunu, 3 dolara normal bir taksiye binebilirsiniz diyorum. Onun dışında da söyleyeceklerim, Mısır'a kesinlikle gelin. Bir kere olsun gezip görmeniz gerekiyor. Hepinize Mısır'dan sevgiler, saygılar. Bi Garip TV'de kalın. Hoşça kalın.